Değerli arkadaşlar, harf inkılabı dediğimiz ülkemize yapılan, yani ulemalar idam edildi, şu yapıldı, bu yapıldı, camiler kapatıldı. Bunlar bir şekilde bir çözüm bulunur. Ancak ülkemize yapılan en büyük ihanet ve darbe harf inkılabıdır. Anlatıyorum nasıl olduğunu. Farklı bir bakış açısıyla anlatacağım. Doğrusunu anlayalım. Şimdi harf inkılabını burada sorsam, üzülerek söylüyorum, birçoğunuz dersiniz ki biz Arapça konuşuyorduk, Türkçe'ye döndük. Bu yanlış. Biz Türkçe konuşuyorduk. Yani Osmanlıca dediğimiz Türkçedir. Osmanlıca, Osmanlıca kelimesini kaldırıyorum. Biz bildiğiniz Türkçe konuşuyorduk. Şol cennetin ırmakları akar Allah deyü deyü, çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyü deyü. Yani burada anlaşılmayan bir şey yok. Yani baktığınız zaman şimdi yabancı kelimeler son dönemlerde biraz fazla karıştı. Ancak bin dokuz yüz doksan, seksen, yetmişlere doğru gidin. Konuştuğumuz Türkçe altmış, elli, kırk, yirmi. Bildiğiniz Türkçe. Burada yapılan şu: biz yazıyı Elif B T S Arap alfabesiyle yazıyorduk. Bunu Latin alfabesine, Yunanistan'dan aldıkları alfabeye çevirdiler. Peki çevirsinler ne olur? En büyük ihanet niye oluyor? Cami kapatsalardı bir şekilde açılır. Ama bu harf inkılabı bu ülkeye, İslam alemine yapılan en büyük felaket. Nedenini söylüyorum. Yorum yapmayacağım. Şimdi bin dokuz yüz yirmi yediden sonra harf inkılabı yapıldı. Ondan sonra ülkemizde A B C diye yazılmaya, kitaplar yazılmaya başladı. Şimdi geriyi karıştırmayacağım. yüz yıl boyunca, yüz on sene boyunca bu ülkede Türkçe yazılan kitaplar, eserler, yani ne diyelim mimari projeler. E şimdi son dönemlerde gördüğünüz yazılımlar, işte uçaklar, İHA'lar, SİHA'lar. Bunlar şu anda Türkçe yazılımlarla yapılıyor. Doğru mu? Şimdi ben geriyi karıştırmıyorum. Şimdi işin nedenli bir vehamet olduğunu anlamamız için şu anda birisi Allah muhafaza çıkıyor, diyor ki ben Latin alfabesini kaldırıyorum. E biz bir Uygur veya Çin alfabesini getireceğim. Bunu söylüyor ama Latin alfabesiyle yazılmış olan bu kadar efendim kitaplar, bu kadar mimari, mühendislik, tıbbi yazılımlar, İHA'lar, SİHA'lar vesaire, güncel olsun diye söylüyorum. Bunların yazısının okunması yasak. Okuyanlar öldürülüyor ve bin dokuz yüz yirmiden sonra elliye kadar bu yazıyı Elif B T S'yi okuyanı öldürüyor. E bu sefer ne oldu? yüz yıllık bir ilmi birikim yok oluyor. Ya Allah aşkına bin dokuz yüz yirmi yediden geriye doğru gittiğimiz zaman Osmanlı dünyayı idare etmiş. Bir devlet sistemi var. Bir mimari şaheser binalar var. E tıbbi olarak o zamana kadar ciddi teşhisler var. İnsanlar huzuru yakalamış, aç bırakılmamış, fakir bırakılmamış, yetim bırakılmamış. Bütün dünyaya huzur, adalet tesis edilmiş. Yunanistan o İslam hukukunun yapısında gavur olmasına rağmen sıkılmamış. Efendim bıktım sizden, ben ayrılmak istiyorum dememiş. Yani gavur olmasına rağmen burada huzuru tesis etmiş. Bütün dünyada mesela şu anda Avrupa'daki ciddi hukuku bilen adamlar diyor ki Osmanlı döneminde Kudüs'te tesis edilen, o zaman Hristiyanlar da vardı. Farklı etnik inanıştaki insanlar da vardı. Ama huzur vardı. Asla insanlar birbirini öldüremiyorlardı. Bu işte o İslam hukukunun yazıldığı Elif B T S, yani Osmanlıca. O yazıyı okuyamadığı için nasıl yapılmış bilmiyorsun. Yani mesela adam öyle bir proje çiziyor ki bina yapılmış. Fakat bu binayı nasıl yapmış?
Projeyi bilmiyoruz. Çok daha kolay bir şey söyleyeyim. Mesela şu anda Japonlar Selimiye'yi, Süleymaniye'yi inceliyor mu, incelemiyor mu? E şimdi Edirne'deki Selimiye Camii'ni inceleyen Japonlar adam mimarlıktan anlıyor. Oradaki o direkler olsun, o kubbenin duruşu olsun. Bunu size söylemiştim. Kubbeyi şöyle dik duvarla yapmak bu kolay. E niye? Buradan dik çıkarsın, kubbeyi yaparsın. Buradan camları göremezsin bile yeni yapılan binalarda. Ama Osmanlı öyle bir kubbe yapmış ki kubbe böyle duruyor. Yani gücü eşit olarak türevini tam yapmış. Matematikte bir işlemdir bu. Öyle bir güç dağılımını yapmış ki şu şekilde yapabilmiş. Baktığın zaman camı böyle net görüyorsun. İşte böyle kubbe yapmak. Şimdiki bu betonda yap bakayım hadi. Yine böyle yapılıyor. Böyle yapamıyorsun. Nasıl yapmış bu adam? Mimari olarak yasak. Ve hepsi de çöpe atıldı. Biliyorsunuz vagonlarla Bulgaristan'a taşındı ve şu anda Bulgaristan arşivlerinde. Çok acıdır. Biz alfabeyi değiştirdik. E tamam da arkadaşım biz bin yıllık, iki bin yıllık mimari ne yaptık? Mühendislik ne yaptık? Tabip olarak ne yaptık? Ekonomi olarak ne yaptık? Biz savaşlarda hangi taktiklerle bu savaşları kazandık? Ya böyle bir tarihimiz yok mu? Ya Osman senin deden değil mi? Osman'ın oğlu Mehmet, Mehmet'in oğlu Hasan'sın sen ya. Yani Cumhuriyet çocuğuyum diye senin babanı niye inkar ediyorsun sen? Bir kuşak geri e, Osmanlı diyoruz, bir kuşak sonrası Mehmet sen oluyorsun. Bu ne cehalettir? Bu millet dini de bilmiyor, vatanı bilmiyor, tarihi bilmiyor. Ya böyle cehalet bir ortamda yaşanmaz ya. Eğitimciler bunu biliyor, tarihçiler bunu biliyor. Ama Üstadımız Mahmud Efendi bu işi özetlemiş. Ucunda din olmasın, ne rezillik olursa olsun. Bunlar bunu yapıyorlar. Bu akademiye camiası bunu yapmaya çalışıyor. İyi niyet aramak mümkün değil. Bunları biliyorlar. Benim bu anlattıklarımı çok çok iyi biliyorlar. Bunlar bilerek gavurluk yapıyorlar. Cehennem boşuna değil. Bu ihanete dünya dayanmaz. İnsan kendi ecdadına. Murat Bardakçı, Allah kendisine hayırlı ömürler versin. Bak dua ediyorum. Adam ilginç bir tarihçi. Diyor ki bütün efendim milletler kendi tarihini konuşur. Ama bizim toplumumuz kendi tarihine düşman olan bir yapıya sahibiz. Ancak bizim kadar da kahramanı olan bir tarih yok. Tarihte kahraman dolu ve bu halkın çoğu kendi tarihine düşman. Nedeni çok açık. Çünkü dedelerimiz Müslüman gibi Müslümandı. Şimdiki nesil gavurluk istiyor. Onun için oradan kopmak istiyor. Kopamazsın. Aslan yavrusu arslan olur. Çakal olmaz. Keçi olmaz. Sen arslan aslan evladısın. Onun için kükremen lazım. Bu çakallıktan kurtul. Allah bu zilletten bu ümmeti kurtarsın. Aslını inkar etme ya. Kendine gel.
Harfle ilgili söylenecek çok, bunun mazaratlarına dair çok şey var. Ama en mühimi bizi İslam dünyasından ayırdı. Şimdi benim çocuklarım ufakken evimizde çok Osmanlıca kitap olduğu için gördüğü her kitabı aa Kur'an diyordu. Niye? Yazı aynılığından. Zannediyordu ki sağdan sola yazılı her şey Kur'an. Aa Kur'an. Ha, o yazı demek ki Kur'an yazısı. Arap yazısı değil. Endonezyalı Müslüman da onu kullanıyor. İranlı Müslüman da onu kullanıyor. Afganlı Müslüman da onu kullanıyor. Yazı aynen bayrak gibi. Bir kültürün alameti farikası. Bir film görsen, bir şehri gösterse, tabelalar o İslam harfleriyle yazılı. Ha, burası bir Müslüman memleketi dersin.
Burası bir Hristiyan memleketi demezsin. Demek ki İslam'ın bir nevi sembolüdür bu yazı. Bunu kaybetti. Bunu ortadan kaldırdı. Onunla da kalmadı. Tarihi kitabeleri kazıdı. Herkesin yolu düşer. Sirkeci'de büyük postanenin önünden kocaman ana cadde geçiyor. Orası posta telgraf nezaretidir. Allah aşkına bir durun, iki kapının üstünde Tuğra'nın çerçevesi var. İzi de belli, Abdülhamid'in tuğrası kazınmış. Ben size şu İstanbul'da yüzden fazla böyle tarihi kitabenin kazındığına misal verebilirim. ellili yıllarda Beşiktaş'tan otobüse bindim, üniversiteye gidiyorum. Dolmabahçe Sarayı'nın önünde yol tıkandı, otobüs durdu. Oradaki şeyi, Dolmabahçe'nin caddeye bakan tarafındaki kapının üzerindeki tuğrayı düzenliyorlar. Kapalıymış o zamana kadar, ben de dikkat etmemişim. Otobüsün içinde bir adam dedi ki eyvah eyvah ne günlere kaldık. Biri dedi ki hayrola ne oldu? Şu tuğrayı ben kapatmıştım dedi. Böyle elli altmış yaşlarında biri. Bunu ben kapatmıştım dedi. Bak şimdi açıyorlar dedi. Öyle deyince iyi halt etmişsin, kapatmışsın dedim. Tarihi eserin tuğrası, haklıydın, haksızdın, bir kavga. Frene bastı adam, dedi ki in aşağı. Yoksa karakola git. Dışarıda kavga edin dedi. Bizi indirdi. Bak elliye kadar, elli, ben elli dörtte fakülteye girdim. Bu belki elli beş elli altı senesindedir. Koskoca Dolmabahçe Sarayı'nın cadde üstündeki kapısındaki tuğra kapalıymış. Kapatan adamla ben münakaşa ettim. Sade yazıyı değiştirmediler. İslami hüviyetini gösteren şehrin kitabelerini de tahrip ettiler, kazıdılar, yok ettiler, örttüler. Şu üniversitenin, Beyazıt'taki üniversitenin önündeki kitabe kırk altıya kadar kapalıydı. Allah'tan ki onu mermerle kaplamışlardı. Orası da ne yazıyor? Orası askerlik, harbiye nezareti. Daire-i Umur Askeriye. Bugün oradan girip çıkanlara sorsan umur ne kelimedir? Umur askeriye ne demek? Askerlik işleri dairesi demek. O ecdadın çocukları bugün oradaki yazıyı okuyamadığı gibi okusa manasını da anlamaz.
Felakete bak. Üzerimizdeki tahribata bak. Ama bir İngiliz lise talebesi beş yüz sene evvelki Shakespeare'i okur ve anlar.